Esroş'um, toplama işlemine bakıyorsun.
Tamam.
Hadi söyle bakalım.
3, 1, 2, 6.
3. Harikasın.
1, 1, 2, 3, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 1 alıyorum,
Harikasın Esra'cığım. Demek ki 3, 2 daha kaç eder?
5.
5. Kocaman alkış Esra'ya. En güzel Esra yaptı çünkü. Aferin Esroş'um. Çekelim. Eylül. Bir bak bakalım bu kaç Eylül?
2, 1.
Evet Eylül, şimdi buraya kaç benek bırakacaksın?
1.
1. Buraya bırakıyoruz ama, tamam mı? 2. Çok güzel. Şimdi buraya kaç benek bırakacaksın Eylül? 1 bırakacağız.
1,
1. Değil mi Eylül? Bırak bakalım. Hadi Uğur böceğinin şimdi beneklerini say bakalım Eylül.
1, 2,
2. Bir daha sayıyoruz. Hadi 1, 2.
1, 2, 3.
Çok güzel. 3 aldık ve bıraktık. Harikasın Eylül. Aferin sana.